Doktor Suat Gencer, Özel Denizli Cerrahi Hastanesi Kadın Hastalıkları ve Doğum Uzmanıyım. Prematüre haftası nedeniyle kısa bir bilgilendirme yapacağım. Prematür bebek otuz yedinci gebelik haftasından önce doğmuş bebeklere verilen isim. Ortalama anne adaylarının yüzde onunda gerçekleşen bir durum. Prematür bebek doğurma riskini artıran faktör on sekiz yaşından küçük genç kızların gelişmesini tamamlamadan gebe kalmaları ya da kırk yaşın üzerindeki bayanların gebeliklerinde, ikiz gebeliklerde, tedavi sonucu olmuş gebeliklerde, stresli gebelik süreci yaşanmasında, gebelikte sık enfeksiyon geçirilmesi, özellikle idrar yolu enfeksiyonu geçirilmesi erken doğumu tetiklemekte. Özellikle plasentanın yerleşim yeriyle ilgili kanama olması erken doğuma sebep olmaktadır. Prematür bebek, e, her bebek prematür, her küçük doğan bebek prematür müdür? Hayır. iki bin gram doğan bebek haftası uygunsa prematür olmayabilir. Ama üç bin gram doğan bebek haftası küçükse prematür olabilir. Prematür bebeklerin özellikle akciğer ve e, bağırsak sistemi, beyin gelişimi tamamlanmadığı için bunların e, doğduktan sonra belli bir süre yeni doğan merkezlerinde itinalı bir şekilde destek tedavisi alması uygundur. Bunlar gelişmesini atlattıktan, tamamladıktan sonra normal bebek gibi gelişmesine devam ederler.